Sona yaklaştıkça, yani bunu mesela bir koşu yarışı olarak düşün. bin beş yüz metre koşuyorsun ve ilk çıktığın anla artık o birinci turu attıktan sonraki ikinci tura girişindeki performansın aslında aynı olmuyor. Anladın mı? Yani şimdi yine son düzlükteyiz böyle. Giderek yükselen bir performans olması gerekirken aslında böyleyiz, anladın mı? Yani ilk geldiğindeki enerjini düşünsene buraya. Çok çok daha iyiydi.
Tabii ki. Ama karşı takım için de aynı şey.
İyiydik yani. Şey olarak söylemiyorum.
Karşı takım için de aynı şey geçerli.
Gönüllüler takımı ödülden ödüle koşuyorlar ve dokunulmazlık oyununu kaybediyorlar. Bu da açıkçası yani bizi bir bakıma hem üzüyor hem de mutlu ediyor. Üzme konusu zaten aç kalmamız, ödüllere gidemememiz. E, sevindirim, sevindirici kısmı da bu önemli dokunulmazlığı kazanmış olmamız. E, bu saatten sonra da bizim tek yapmamız gereken bir şey var. O da dokunulmazlıkları üst üste kazanıp bunun keyfini sürmek.